Yalova Valisi Hülya Kaya merkeze çekilirken yerine Bingöl Valisi Ahmet Hamdi Usta atandı.
Göreve başladık. İnşallah sizlerle güzel işler yapacağız.
Usta daha önce Bingöl'de terörden arındırılan bölgelerde yürütülen operasyonlara aktif olarak katılmış ve Kale Tepesi gibi kritik alanların güvenli hale getirilmesini sağlamıştı. Bu deneyimi Yalova'daki güvenlik ve kriz yönetimi açısından önemli görülerek yeni görevine atanmasının nedeni olarak gösterilebilir.
Biliyorsunuz Bingöl maalesef yıllarca terörle, asayişle, güvenlikle anılan, Bingöl adı geçtiğinde bu tür kavramın aklına gelen bir şehir olarak yıllarca algılandı. Fakat son yıllarda artık Bingöl, bu kavramlar Bingöl'ün gündeminden çıkardık. Biz bunları sadece sözle ifade etmiyoruz. Bizzat bugün yaşayarak Bingöl'ün bir asayiş güvenlik problemi olmadığını, bütün insanların rahatlıkla gelebileceğini ispatlayan bir yürüyüş rotası yaptık. Dolayısıyla biz artık Bingöl'ü gelecekte terörle, asayişle, güvenlikle anılan bir şehir değil, doğal güzellikleriyle, yürüyüş parkurlarıyla, tabiat yürüyüşle anılan bir şehir haline gelmesi istiyoruz.
yedi Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla göreve başlayan Ahmet Hamdi Usta, Yalova'daki güvenlik ve idari düzenlemelerin koordinasyonunu üstlenecek.
Bu, bu afet müdahale planı kapsamında arkadaşlar yirmi üç tane e, işlem grubuyuz. Buralara konunun semtsizle beraber en yetenekli, en becerikli, en aktif personellerimizi atamak durumundayız. Yani buna e, bir defa ihtiyaç oldu insanın hayatı boyunca. O ihtiyaç olduğu zaman da doğru adımları atamazsak, doğru reaksiyonu gösteremezsek bu işin altında e, kalırız diye düşünüyorum.